Ee, sevgili izleyenlerimiz, sizlerin de çok yakından tanıdığı bir konuğumuz var şu anda yanımızda, Sayın Arzu Gök. Her yerde o güzel sesinizle, o güzel hitabınızla izleyicilerimizle buluşturuyoruz sizi. Bugün de e, Antalya'dayız. yedinci Antalya Yörük Çalıştayı'nda hep birlikteyiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Yani bu e, bugünkü konu da çok hoşuma gitti benim. Antalya Yörük Çalıştayı ama kadınlar üzerine.
Evet, Yörük kadınının toplumdaki yeri bugün anlatılıyor akademisyenler tarafından.
Kadınlar, evet. Aynen, aynen.
Siz de bir yörük kadını olarak bu toplumda gerçekten çok güzel de bir yere sahipsiniz. Bugünkü temamızla ilgili neler konuşalım?
Bizim kadınlarımız o kadar çalışkan ki, içeride de bahsedildiği gibi, yani on parmağında on marifet, her türlü işi yapıyorlar ev içerisinde, ev dışında. Ee, hatta şöyle espri yaptım arkadaşlar. Erkeklerin dedim o kadar çok işi yok ki dedim. O yüzden tabii ki dedim resmi yerlerde bizden daha fazla görev alırlar. Çünkü biz çocuk doğurmak var, e, ev işleri var, e, yörük kadınlarında bahçe işi var, hayvan işi var. E, annemden yola çıkayım, bazen espri yapıyorum anneme de. Anne biraz daha okusan, az daha okusan doktor olacakmışsın diyorum. Kadının da hayali buymuş mesela. Ama hiçbir zaman bu hayalini gerçekleştirememiş. Neden? İşte bu bahsettiğim annelik, e, çalışmak, ahırda çalışmak, bahçede çalışmak. E, biz kadınlar e, gerçekten çok becerikli ve çok çalışkanız. E, çok yönde, çok yönlüyüz. Ee, İnşallah gelecekte çok daha iyi yerlerde de buluruz kendimizi. Mesela ben bir sanatçıyım ama aynı zamanda hem anneyim hem öğretmenim. O kadar çok yönlüyüm ki ben eve gidiyorum şimdi bu şekilde görünce böyle makyajlı, işte e, bakımlı bir bayan görüyorlar ama eve girdiğimde böyle değilim. Aynen bildiğiniz tam bir yörük kızıyım yani. Geçerim, hamurumu yaparım, yemeğimi yaparım, sabah kahvaltımı, temizliğim, her şeyimi kendim yapıyorum. Aynı zamanda okula gidiyorum. Aralarda bu işlere yönelebiliyorum. Hani geçip de stüdyoya girip bir e, bir şeyle kayıtlarda bulunamıyorum.
Kayıt alayım, okuma yapayım, klip çekeyim.
Yani yetişemiyorum yani.
<laughs> Evet.
İşte gördüğünüz gibi e, herhalde bu da çok dallarda hareket etmemizden kaynaklı bir şey yani. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin oğlu naziktir, el kızı naziktir. Amanın değmeye gelmez, haydi öpmeye gelmez. Eller oynasın, eller şu gelene kim derler. Karşıda gelinin kızına, güzelin kızı derler. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Curacı da Kadir'in önünde kız oynatmış desinler.